Euro bölgesinden iyi haberler alamıyoruz ne yazık ki. iki bin on dördün başında galiba bu bölge için en kötüsü geride kalıyor diyorduk ama bir türlü o en kötüsü geride kalamadı. Hala ciddi problemlerle boğuşuyor Euro bölgesi. Tabii bu problemler de bu bölgenin para birimine, Euro'ya anında yansıyor. İstenilen hedeflerden çok uzakta Avrupa bölgesi. Avrupa Merkez Bankası ekonomik aktiviteyi canlandırmak için, kredi sistemini canlandırmak için ardı ardına bir sürü tedbirler alıyor. Fakat bu tedbirlerin henüz piyasaya yansıdığını görmedik. Biraz daha zamana ihtiyacımız var görme anlamında. Avrupa Merkez Bankası da Fed'in yaptığına benzer bir parasal genişlemeden, birebir uymasa da bir parasal genişlemeden bahsediyor. Tabii bu parasal genişleme de otomatik olarak Euro'nun değerini aşağı yönde baskılayan bir program. Çünkü bir varlığın miktarını arttırırsanız, ki burada Avrupa Merkez Bankası dolaşımdaki paranın miktarını arttırmayı düşünüyor. Bunun değerini düşürürsünüz, Euro'nun değeri de düşüyor. iki bin on beş için de bu düşük değerin devamını bekliyoruz. Bir dönem için iki bin on dörtte bir otuz beş seviyelerin üzerindeydi Euro dolar paritesi. Şimdi oldukça geri seviyede. Belki iki bin on beş içerisinde bir yirmi seviyesine kadar gerileme de mümkün. Çünkü bir taraftan Amerikan Merkez Bankası'nın atacağı adımlarla değerlenmesini beklediğimiz bir dolar var. Diğer taraftan Avrupa Merkez Bankası'nın atacağı adımlarla Euro'nun değerlenmesini beklediğimiz bir süreç var. Bu durumda zayıf bir Euro'yu hem Euro T L anlamında hem de Euro dolar anlamında iki bin on beş içerisinde bekleyebiliriz.